Bazı günler çok dolu geçer ama bir o kadar da sessizdir. Kendini o sessizliğin içinde bulursun, bir şey yaparken, hiçbir şey düşünmek istemezken. Ama o düşünceler hep senden önde gider. Bir adım atmadan önce bin kez tartarsın. Dinlenmeye çalışırsın ama zihnin sürekli açık kalır. O kadar alışmışsındır ki yorgunluğa artık normal gelir. Ama içten içe bilirsin, bu gerçek bir dinlenme değil. Bu sadece kendini taşımanın başka bir şeklidir.
Allah ablam sayesinde yaşıyorsun.
Zaman akarken herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor gibi ama sen bazen sadece durmak istersin. Durmak ama suçlu hissetmeden, hiçbir şey yapmadan ama eksik hissetmeden. İşte en zor olan bu. Çünkü durmak çoğu zaman cesaret ister. Sanki hep bir şey yapmalıyım baskısıyla yaşıyoruz. Oysa en insani halimiz bazen sadece olduğumuz gibi kalmak. Ve bir başka mesele, kendine dışarıdan bakmak. Hep nasıl göründüğünü düşünmek, kendi hayatının izleyicisi olmak, oyuncusu değilmişsin gibi birileri ne der diye kendine bile yabancılaşmak. O kadar çok göz var ki üzerinde, kendi gözlerine göremez olursun kendini. Oysa en çok ihtiyacımız olan şey iç gözümüzü açmak, kendimizi olduğu gibi filtresiz görmek. Bir de küçük şeyleri küçümsemek var. Sadece bir adım atınca bu kadarcık mı demek. Kendine hep daha fazlasını borçlu sanmak. Oysa bir adım bazen bir devrimdir. Bir sayfa, bir nefes, bir karar, bunlar görünmez ama değerlidir. Ve hayat çoğu zaman büyük anlarla değil, bu küçük adımlarla değişir. Bazen duygularını paylaşırsın ama sonra hemen içinden bir ses yükselir. Çok mu açık oldum, zayıf mı göründüm? Sanki içini açmak bir eksiklikmiş gibi ama hayır, bu kırılganlık değil, bu insan olmak ve insan olmak her şeyden önce kendine karşı dürüst olabilmek. Ve gün sonunda fark edersin, koca bir gün geçmiş ama sen hala kendini tam duyamamışsın. Çünkü o anlar geçip giderken sen hep bir sonrakine hazırlanıyordun. Bir yere yetişmek için değil, bir şey hissetmemek için koşuyordun. Ama hayat tam da o aralarda kalıyor.
Sana demedi ki. Tek
Görünmez geçişlerde, sessiz düşüncelerde, dalgın bakışlarda. Ve belki de bu yüzden her gün aynı rutinde bile yeniden kendine dönmenin bir yolu vardır. Çünkü ne yaparsan yap, nasıl görünürsen görün, senin içinde konuşan o sessiz sesi duymaya ihtiyacın var. Durmak fiziksel değil, sadece zihinsel bir süreçtir. Bazen bir şeylere hızla yetişmeye çalışırken kendi sesimizi kaybederiz. Bir adım bile atamıyorken bir an durmak gereklidir. Durmak hiçbir şey yapmamaktır ama bunu hissetmeden, suçluluk duymadan yapmak. Hayatın her anında, her koşulda durma hakkımız olmalı ve durduğunda aslında ne kadar güçlü olduğunu fark edersin. Çünkü durmak bize şunu hatırlatır. Hayat sadece hızla geçen anlardan ibaret değildir. Bir anı tam anlamıyla hissetmek, yavaşlamak ve kendi içimize dönmek gerçek anlamda var olmanın bir yoludur. Zihnin ve bedenin sana ne kadar ihtiyacı olduğunu anlaman bazen sadece bir adım geri çekilmekle mümkün olur. Ve en önemlisi, senin değerini kimse sana söyleyemez. Kimse sana sen yeterince değerlisin diyemez.
Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar.
Kendin bunu hissetmelisin. Kendine değerini hatırlatmalısın.
Sen buraya oturdun şimdi.
Çünkü seni en iyi tanıyan sensin.
Kalkmayacak mısın?
Senin içindeki güç dışarıdan gelmez.
Hı?
Zihninde, bedeninde, her kararında ve her anında değerli olduğunu hatırlamalısın. Hayatını başkalarının gözünden değil, kendi gözlerinden görmelisin ve kendine değer verdiğinde dünya senin etrafında döner. Çünkü sen kendi değerini bilen birisin.